Selam gençler. Bugün Pet Simulator X çıktı, onu oynuyoruz. Biraz geç kaldım biliyorum. Biraz değil hatta bayağı geç kaldım. Şu sandığı kırayım hemen. Hmm. Şu kapıyı açacağız işte. Bir şey yok zaten buradan. Sonraki update de gelecek. O zaman gidelim başlangıca. Ee, az daha gideyim sonra hızlandıracağım. Şu altınları toplayalım. Ha, bir tane kalmış orada. Tamam, bundan sonrası hızlandırılmış. Geldik base'e. Base demişim pardon. Base'den burası başlangıç yeri işte. Şimdi şu arkada gördüğünüz kapıyı açacağız. yüz elli üç K gemim var zaten. Araya giriyorum hemen. Araya giriyorum dediğimdeki ben videodan sonraki bendim. Yani bir duyurum var sizlere. Videoda otuz F P S duyuru değil de yani öyle bir şey anladınız siz. Video, videoda otuz F P S çekmişim. Bir dahaki videolara altmış F P S çekeceğim. O yüzden videonun görüntü kalitesi bazı yerlerde kötü, hareketli yerlerde daha fazla. Ee, bir de oyunda yardım ettiği için fındık, fındıklı muz. Aa, teşekkürler. Onun adını koymuşumdur zaten aşağıya bir yere. Roblox adını. O zaman videoya devam edelim. Evet, açıyorum kapıyı. Açtım. Kapıyı açtığımız gibi altı yüz altmış altı milyon para veriyor. Bu yumurta bir milyon, aman bir milyar. bir milyar. Petlerim bunlar işte. Bir pet sileyim. Sildim peti, açıyorum. Oo, çöp çıktı. Direkt en çöpü çıktı hatta. on dört K gücü var. Renk petlerimden iyiyim. Daha bayağı iyi, üç K falan. Adı ne olacak? Tabii ki de bilmediğiniz bir şey. Wratoş. Bu odada böyle bir şey işte. İyi duruyor. Yeni güncelleme geldi mi videosunu çekerim zaten.
O zaman şu az pet açayım. Evet, açıyoruz. Onu açmaya gold hiçbir işe yaramıyor. Zaten gold yapacağız. Fox çıktım. Tabii ki de hepsi çöp çıkıyor. Ben neden şey açarken şey kullanmadım acaba? Şans şeyini. Ha, Dragon çıktım. O biraz daha iyi diğerlerinden en azından. Oh be, çöp çıkıyor full. Az da daha kötü yumurta açacak. Ha, açmayacağız. Tam doğru. Para yok. Daha kötüleri ne yapamam. Bir tane deve. yüzde yirmi dokuz şans. yedi oldu'nun oldu. dört K gücü var, bayağı iyi. yüzde yirmi dokuz şans. Yeni oldu. Şanslı gidiyorum. Ve şanslı gidiyorum dedim anında değil. Ve şanssız gidiyorum. Aslında şanslı sayılırım. Dedim ve yine fail. Şimdi yarı şanslı yarı şanssız ama şanslı sayılırım. yüzde elli şans ve çöp çıktı. Şimdi bunları füzelemeye gidelim. İşte yazmışımdır ya, söylemiyorum ben öyle kelimeleri genelde. Sus mu ne işte ondan. Petlerim bunlar şu anlık. Buraları da gelirken kırmıştım zaten, hızlandırılmış görürsünüz onları. Toplayak hemen. Hala elli beş K elmas var. Bunları füzeye kullanırım büyük ihtimalle. Yani lazım olur. Boost'a fazla basmıyorum. Ama bastım yine de az bir şey. Hemen füzeleyek petlerim. üç dört tane gold ekledik. Bir tane rainbow ekledik. Ve yedi üç yedi nokta üç K dragon çıktı. İyi ama iki pette kaldık. Ay.
Yine ilk baştaki Wrath'a kaldık. Aa, o da pusu yapıyorum. O zaman görüşürüz.